Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's P C'den tekrar başlayacağız. Ee, ama bu hileliymiş ya, dur. Şey yapayım. Press e, hold delete falan. Tamam, okey, yaptık. Şimdi eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız, Allah kamera düştü. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, tabii ki de ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bir dakika, her şey tamam mı? Tamam. Şöyle pencere yapayım ya, dur. Freddy's, okey. Tamam, her şey hazır.
Fazbear's Pizza. Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here to help you get started down this new and exciting career path.
Burada direkten şunu yapmanız lazım arkadaşlar. Direkt. Bakın, kamerayı indirdikten hemen sonra şunu yapacaksınız.
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old locations, you know.
Ama bu böyle.
Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company.
Böyle yapacaksınız. Yani Enes Batur'un taktiği gibi.
Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I, I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
Bir de şunu sıkınca. Bu arada arkadaşlar, bu birinci geceye atlayacağım. Bu birinci geceye atlayacağım. Bu arada size bir tane hile göstermek istiyorum.
They've spent a small fortune on these new animatronics.
Ee,
Uh, facial recognition, advanced mobility.
C D ondan sonra
They even let them walk around during the day. Isn't that neat? <clears throat> But,
artı ve işte bu. Bu birinci gece, e, yani geceleri hızlıca atlama şeyidir. Tamam. Tamam, her şey kayıtta. Lan. Hı. Oo, Puppet devreye girdi. Okey.
uh, hello, hello.
Ha, şöyle.
Uh, see, I told you your first night wouldn't be a problem.
Böyle yapmanız. Direkt.
You're a natural. Uh, by now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room.
You're natural. Bir dakika.
And we just use them for parts now. The idea at first was to repair them. Uh, they even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know? And the smell. Uh, uh, so the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly. Uh, those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever. Uh, <laughs> I loved those old characters. Uh, did you ever see Foxy the Pirate?
Okey.
Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Uh, hey, listen. Uh, that one was always a bit twitchy. Uh, I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. Uh, if for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, uh, just flash your light at him from time to time.
Funtime Foxy mi dedi o?
Those older models would always get disoriented with bright light. It would cause a system restart or something. Uh, come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be. It might hold him in place for a few seconds. Uh, that glitch might have carried over to the newer models, too. Uh, one more thing. Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere.
Balon Boy ortaya çıkmış.
Uh, I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box.
Bir dakika, nerede o?
Um, anyway, I'm sure it won't be a problem. Uh, have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Şuradan da Mangle çıkıyor. Balon Boy direkt geldi. Hadi. Bu şey bu arada. Geldi. Baloncu çocuk geldi. Gitti. Git hadi git. Niye gitmiyorsun? Aa tamam, gitti galiba. Tamam gitmiş. Birisi havalandırmaya geldi mi acaba onu? Saat iki. Birisi havalandırmaya geldi. Tamam, Toy Chica gelmiş. Bunu alışkanlık haline getirmem lazım. Zaten alıştım da. Foxy mi yani?
Oha. Ay. Gitti. Foxy geldi galiba. Bonnie git Bonnie. Tamam gitti. Abi F P S düştü. Bir havalandırmaya girdi. Tamam. beş ol abi. beş ol abi. İki taraftan da geliyorlar galiba. Tamam. Kimse gelmemiş. Git abi, git abi. Ben bu hileyi buldum ya. Artık her saat beş olduğunda yani artık kazanmış e, sayarım yani. Maskeyi giyemedim ya. Hay Allah korusun. Altı ol, altı ol, altı ol. Allah rızası için altı ol. Biliyorum önceden beş olmanı isterdim. Şimdi altı olmanı istiyorum. Altı ol. Foxy geldi. Galiba. Ve ya! Ben bunu var ya tekte geçerim ha. Five Nights at Freddy's iki geçerim ben. Evet. Onlar bana bakmıyordu. Aa, tavşan geçiyor. Buraya Enes Batur korkuyordu. Aa yapıyordu böyle. Bu arada mini game'leri oynamaya çalışayım mı?
Bir neymiş ya? Ha, Freddy. Evet evet. Freddy. It's me. It's me, Mario. Neyse. It's me, Mario. Normalde birinci gece oynamam lazım da birinci gece basit ya. Neyse şimdi. Sürekli şuna basacağız. Telefon konuşmasını atlamayacağım ya, boşver.
Uh, hello, hello? Uh, see, I told you you wouldn't have any problems.
Sus lan.
Did, uh, Foxy ever appear in the hallway? Uh, probably not. I was just curious. Uh, like I said, he was always my favorite.
Ben böyle bekliyorum.
They tried to remake Foxy, you know.
Geldim zaten.
Uh, they thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly and put him in Kids Cove uh, to keep the toddlers entertained, you know. But kids these days just can't keep their hands to themselves. The staff literally had to put Foxy back together at the end of every shift. Eventually, they just stopped trying and left him as some kind of take apart, put back together attraction.
Hı. Evet.
Now he's just a mess of parts.
Ben böyle beklerim.
I think the employees refer to him as just the Mangle. Uh, oh, hey, before I go, uh, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately.
Aa, Mangle geliyormuş buldum.
Uh, you know how these local stories come and go and seldom mean anything. I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment. It's just all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know.
Git Foxy git.
Uh, our guard during the day has reported nothing unusual, and he's on watch from opening till close.
Foxy git.
Okay, well, anyway, hang in there, and I'll talk with you tomorrow.
Ya ben bu işi yapıyorum. Gitti, okey. Ben böyle beklerim. Ben böyle beklerim. Bu arada arkadaşlar Buckshot Roulette'in yenisini yükledim. Ha yani artık tarayıcıdan oynamıyorum da e, gerçeğini yükledim. Parayla aldım. Birisi geldi. That game just going away. Okey, gitti. Ben böyle beklerim. Zaten bana gelmiyor. Birisi geldi. Kesin yine Foxy geldi.
Bakayım. Foxy gelmiş. Foxy git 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 git. Git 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 git. Git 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 git. Tamam şimdi. Gitmedi mi? Hayır gitmiş. Başkaları geliyor, tamam. Plan yap Plan yapmışlar diyecektim. Ölüm. Birisi geldi. Birisi geldi abi. Lan dur. Foxy git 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 git. Tamam şimdi oldu. Tamam şey, Bonnie gelmiş. Tamam. Tamam. İnşallah jumpscare yemem, amin. Tamam yemem. Tamam. Bundan sonra hiç kimse gelemez. Diyecektim. Kim geldi? Foxy geldi. Net Foxy geldi abi. Tahmin edin kim? Bekle abi. Foxy. O Bonnie daha yeni geldi lan. Foxy git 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 git. Pilim bittiğinde bu arada şey yapacağım ya. Birisi geldi. Kim geldi? Kimse gelmemiş. Oğlum boy gelmiş. Git Foxy, git Foxy, git Foxy, git Foxy, git Foxy, git Foxy, git Foxy. Git git git, tamam. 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 Sar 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 müzik kutusunu sar. Tamam. Hiç kimse gelmemiş. Okey. Düşünsenize şu boşluktan görünmeyen şey Foxy geliyor. Uzaktan görünmeyen Foxy. Gerçekten güzel açıkladım. Her kimse geliyorsa. Tamam. Birisi gelmemiş. Beş ol abi, beş ol abi, beş ol abi.
Oo, toy tam video çıkar yani. Tamam. Altı ol, altı ol, altı ol. Allah rızası için. At kucağı göremiyorum. Aa, görüyormuş mu? Altı ol hadi, altı ol. Tamam git. Bundan sonra güvendeyiz. Ya kim geldi? Ya ben bu işi yapıyorum ya. Ben bunu bir saatte bitir, pardon, bir saatte bitiririm değil de o zaman on beş dakikada bitiririm ben bunu. Oğlum Chica, Bonnie, Golden Freddy. Bonnie, Bonnie, Golden Freddy. Chica niye bana öyle bakıyorsun? Ağzı inek gibi lan bunun. <laughs> Bu arada bilmeyenler için e, Golden Freddy, Freddy. Oğlum bu da şeye benziyor lan. Bu da ineğe benziyor. Öküze benziyor. Affedersiniz, affedersiniz, affedersiniz. Oğlum dördüncü geceye geldik. Bunu da bir sonraki videoda mı yapsak ya? Aynen, bunu da bir sonraki videoda yapalım. Kaç dakika olmuş? Bir dakika. Tamam. Evet. on yedi dakika olmuş lan. Neyse o zaman arkadaşlar biz burada videoyu bitirelim. Ee, eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, zaten üç gece kaldı şurada. üç gece. Bundan gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Şu aralar canım çok sıkkın ya. Acayip sıkkın. O yüzden canım aktivite yapasım geliyor, biliyor musunuz? Neyse. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada ben e, ok-, okulun e, kapanmasına bir hafta kaldı. Ben şu an, e, şu anda okula gitmiyorum. Neyse görüşürüz.